Aracımız G63. Aracımızın tavanını otomatik kepenge vurması sonucunda aracımızın tavan döşeme ve sunroof mekanizmalarını aldık. Kaplamalarının tamamını söktük. Tavan döşememizi söktük. Bagajdan çıkarttık. Onarım işlemlerinden sonra tekrar montajı yapılacak. Şu bölgelerde eziklerimiz var tavanda. Boyası onarım işlemi için teslim aldık aracı. Ön tarafta ezikler görülebilir. CNS Otomotiv, Ostim Ankara. Sizlerin de böyle araçlarda böyle sorunları varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Mercedes bizim işimiz. Aracımız G63. Aracımızın söküm işlemlerinden sonra boyası onarım işlemleri bitti. Aracımızı topladık. Aracımız şu an hazırlık aşamasının son evresinde. Aracımızın ufak tefek pastacılığa işlemleri kaldı. Kamerayı ben devralayım, ver. Aracımızın şöyle iç trim aksamını tamamen topladık. Sıfır hata ile toplama işlemimiz bitti. Aracımızın sunroofumuzun camının ayarlamaları yapıldı. Çalışır hale getirildi. Sadece sunroof camımızda bir pasta cilalık işlemimiz kaldı. Boyasız onarımla alakalı toplama işlemleri esnasında buralar çizilmesin diye buraları bu şekilde kağıt bantla koruma altına aldık. Şu şekilde görüleceği üzere ezik kısımlarımızın tamamı onarıldı. Camımızın rüzgar sesi almaması için ayarlama işlemleri yapıldı. Şu bölümde bir göçüğümüz var. Bunu cama ayarladık. Sonrasında çekilecek burası. Camımızın üzerinde şu bölümde sarı izler var. Kepenk izleri. Buraya pastacıyla yardımıyla o izleri kaldıracağız. Son işlemleri yapılıyor, rutuş işlemleri. Ondan sonra aracımız müşterisine teslim edilebilir hale gelecek. Aracımız orijinal G63 bir araç. Sizin de bu şekilde hasar almış, boyasına boya işlemi yaptırmadan boya onarım yaptırmak istediğiniz işleminiz var ise Ankara Ostim Uğur Kaporta'yla CNS Otomotiv'le iletişime geçebilirsiniz. Premium araçlar bizim işimiz. Yine orada bir Bentley'imiz var. Onarımı devam ediyor. Karşıda bir Audi A6'mız var, 2024 model. Yine örtünün altında bir Corvette aracımız var. Onarım işlemlerimiz devam ediyor.